Bugün sizle beraber Geometric Dice oynuyoruz. Hatırlarsanız geçen gün e, o videoyu çekmiştik. Hatta iki bölümü kazanmıştık. Bu bölümü kazandık. Bir de bu bölümü kazandık. Kaldı bu bölümle bu bölümü bitireceğiz bugün. İki bölüm bitireceğiz. Bakalım yani yapabilecek miyiz? Burada tam kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Arkadaşlar videoyu durdurum o kadar uzun ki yani. Evet, burayla burayı. Ben kolayca bitireceğimi düşünüyorum. O zaman başlayalım çok konuşmadan. Lan dur. Ses kısamadık, dur. Bunu biraz heh, bu kadar yapalım. Hadi bakalım. Allah dur. Ben burada nasıl yapılacağını biliyorum. Hop hop. Hop. Aa, aa. Aa, dolan ben unutuyorum haberi. Aa. Lan ezan okuyacağın zaman mı tutanın? Neyse. Oğlum şu anda ee, oğlum dur. Allah öldük. Din Resulullah ve ne ilahe Muhammed lan ne diyor? Dur. Ha, o kafamız ha, benim kafamız Allah'ım stop. Ha oldu. Oğlum abdest abdestim de var aslında. Aa dur. Ben burada. Aa dur lan. Aa. Aa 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 dur. Aa, aa. Allah. Lan belim tutuldu ya. Hadi. Yol, can, yol, don, damelik, dilikan. Hop. Allah belamı versin de. Hadi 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 hadi. Ben buraya geçip geliyorum. Arkadaşlar geçtim. Sonunda bir saatlik uğraşmanın sonunda geçmiş bulunmaktayız. Evet. O benim şarjım kaç? Vay anasını. Şarjım çok azmış. Evet, o yüzden bu bölümü Allah be. Hadi hadi hadi. Allah. Allah. Or. Yani. Hadi. Hadi.
Hadi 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 ölme artık aman. Ben bunu zor geçiyorsam diğerini yani Allah bilir yani. Hop hop. Aa hop hop. Aa durmadan yapıyorduk ya. Yine yine yine. Aa, aa. Öldük. Öldük yine de öldük öldük öldük. Hop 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 hop. Hop, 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 hop. Allah. Allah. Hop. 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 Hadi dur. Durmadan yapacaktım. Alt tarafı durmadan yapacaktım. Hadi ya. Hop. Aa. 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 Aa oldu. Oldu, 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 oldu. Aa bu geçtik sonunda. Ben burada koyarım. Ben bir tane daha oraya koyayım. Arkadaşlar istersem kendim de koyabilirim aslında. Ee, Champion. Arkadaşlar geldim son. Of. Aha tamam bitti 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 bitti. Hadi bitti, bu bölümü de bitireceğiz. Hadi hadi. Hadi bu. Hadi. Bitiyor bitiyor vallahi bitiyor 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 bitiyor. Oo. Oo, oo, oo. Durmadan yap. Hadi hadi. Oh, hadi. Hadi arkadaşlar. beş dakikada yapabilirsem <laughs> beş dakika bile ben benim için çok az. Yok az az, az lan. Ben en az bunu on dakikada bitiririm. Ha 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 i o bitir hadi. Allah be. Neyse hadi başlayalım. Aa, çok iyi yere konduk. He he. Hadi. Baba Piro. Aa bitti. Bitti. Bitti oyun bitti. Ben diğer bölümü yapmasam. Aynen diğer bölümü yapmayacağım arkadaşlar. Diğer bölümü bugün <laughs> yapmıyorum. Bu tam yirmi bir bölüm olacak galiba. Evet, yirmi bir bölüm. Evet, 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 evet. Hadi. O, o, o. Bitmiyor, bitmiyor artık am. Hadi. Hadi Allah belamı ver. Hadi. Bitti, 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 bitti. Bitti. Allah. Hadi bitti. Aa bitti vallahi bitti. Bitti, karanlık varsa bitti demektir. Evet, karanlık varsa bitti demektir. Allah. Hadi, hadi. Bitsene Allah'ım. Ha?
Ben buraya geçip geliyorum. Arkadaşlar <laughs> yeşil alana geldim. Evet çok e, zorlandım hatta yaparken. Hatta bir e, beş dakika falan unuttum videoyu. Aa dur hadi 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 hadi. Aa bitti. <laughs> Ben bir proyum. Hadi goleyim. Dargottom. Dargottom. A o i o o o Oha. Heh. Bitti bitti bitti. Hadi lan. Aha. La le le le. Aha ha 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 ha. Aa. Lan son. Son vallahi son. Son. Aa çektik. Hey çekti sonunda. Geç buraya da lan. Kaldı bu bölüm mü? Arkadaşlar bu bölümü de mi geçeceğiz gerçekten? Of. Hadi geçelim. Hadi geçelim hadi. Çok zor olacak. Aa dur. Ben ışınlanma koyarım vallahi kardeş. Işınlanma koymazsam olmaz yani. Özellikle ışınlanma koymam lazım. Işınlanma mıydı? Evet evet. Öyleydi galiba. Aa dur. Hadi bitiyor. Bitiyor. Diro. Hadi bro. Yedinci. Aa sekizinci ölçüm. Dokuzuncu ölçüm. Onuncu olmasın. <laughs> Hop. Hop. Hadi. Hadi bitti. Bitti. Tamam arkadaş. Ben bu bölümü yapmak istemiyorum. Gidiyorum. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bu galiba kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yok etmiyormuşuz. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bye bye. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu yirmi bin abone ol, abone atın. Ee, tam tamına beş bin like istiyorum. Ve bye bye.